Selamün aleyküm canlarım benim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ay, çarpa çarpa geliyorum vallahi. Şurada kırmızı lahanam var. Gerisini ben ne yaptım? İki tane daha kırmızı lahanam vardı. Onlarla ben güzelce onun turşusunu yaptım. Kavanoza koydum. Dolabımda onları salata olarak çok lezzetli oluyor. Şimdi ben ne yapacağım? Ee, kırmızı lahananın yoğurtlusunu yapacağım. Harika oluyor. Mutlaka deneyin. Hiç yapmadıysanız. Ben çok seviyorum yoğurtlusunu da. Süper oluyor. Yemeğin yanına çeşit olsun dedim. Ay. Ay. Sese bakar mısınız? Makinem durdu. Çamaşır makinesi. Ay. Ben ayın yirmi beşini sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım gün mü verecekler, o günü mü işlem yapacaklar omuriliğe, onu bilmiyorum ne olacağını. Dolgu gibi bir şey olacak diye biliyorum. Çünkü doktorum öyle anlattı. Ama işte hani tek dikişlik bir işlem olduğunu biliyorum. Detaylarını bilmiyorum gerçekten de. Uyuşturulduğu halde benim eşim diyor ki canım çok acıdı diyor, Emine diyor. Yani çok büyük bir baskı hissettim diyor. Ama nasıl olur bilmiyorum. Bayıltarak mı, uyuşturarak, hani lokal anesteziyle mi olur? Hiçbir fikrim yok. Eşiminki beldeki e, omurilik, orası da omurilik oluyor tabii. Omurlar sonuçta bel. Tam orta tarafına yapılmıştı. Benimki de boynumun tam orta tarafına yapılacak işlem. Yani sol tarafa oradaki şeyi fıtığı, fıtığa müdahale edilecek. Ama e, nasıl diyeyim? Büyük ameliyat gibi değil. Benim eşim bir hafta evde yatmıştı. İşte e, ilk iki gün ağrısı olmuştu. Sonrası daha rahattı. Ama bir hafta yani evde kendini zorlamadı etmedi. Bakalım bende nasıl olacak hiç bilmiyorum. Ne bitecek?
Ay makine sus. Sus makine sus. Evet. Yarım yaptım çünkü çok yapmadım. Gerisini zaten turşu yaptım ben. Turşu dediğimde sirkeli, limonlu bir güzel bir gecede olan mis gibi salatası. Yani başka bir şey de değil. Şöyle yine bunları da bir diş de büyük bir diş sarımsak. Sarımsakları yine diri diri yapacağım. Ama şunları öldürmem lazım ilk önce güzelce ne? Tuz ve zeytinyağıyla. Korkuyorum açıkçası. Gerçekten çok korkuyorum. Yani ne işlemi olacağını bilmiyorum. Daha fizik tedavimden yine haber yok. İşte devletin fizik tedavisi ve çok iyi gerçekten de. Hani herkese çok e, nasıl diyeyim hmm, yani memnun kalıyor. Tabii biraz o fizik tedavi anında hani çok ağır işler yapmamak gerekiyor. Haber bekliyorum işte e, orada çalışan birisi varmış. Ya kesinlikle kimsenin hakkına girmek istemem ben dedim hani hiç dedim isim isim vermeyin. Hani sadece şeyini öğreniriz dedi. E, ne zaman seni çağıracaklarını öğreniriz dedi. Ya tamam dedim, onu öğrenebiliriz. Ama sonuçta birisinin hakkını yemekte. Çünkü bak, bakın ben geçen dört ay bekledim, haber gelmedi. Bunda doktorum acil yazdı. Yine bekliyorum, yine bekliyorum. Fizik tedavim bir an önce gelse. İşte bakın ötekinden hani e, doktorum hemen sevk etti, hemen e, alkolojiyle bağlantı kurdu. Allah razı olsun beni ameliyat eden doktor. Hani büyük ameliyattansa dedi, bunu dedi yapmak daha mantıklı. Hiç ise dedi hani bir müddet daha seni rahatlatır dedi işte. İlaçlarımı yükseltecek, önümüzdeki ay gideceğim. Yani böyle ne bileyim ben, ben de anlamadım gitti vallahi. Anladığım bir şey yok. Eğer ki hani bu bilmiyorum gerçekten hani bir gün ayağa kalkılıyor mu? Ee, diyorum yani kalkıyorsun ama hani eşim bir hafta boyunca işte e, evde yattı. İşte oraya dolgu yaptılar. İşte e, kocaman böyle ucu şöyle bayağı hani şey yapan tek dikişlik bir şey yapıldı. Ama gerçekten hani benim işlemimde nasıl olacak, ne bitecek bilmiyorum. Biliyorum desem yalan.
Ben de merakla bekliyorum ne olacağını, ne biteceğini açıkçası. Ancak e, hani ne zaman ve yirmi beşini direkt yapacaklar mı? Yoksa yirmi beşinde bana gün mü verecekler? İşte onu da merak ediyorum. Çünkü eşim de hemen direkt yapmışlardı. Ama hani gün de verebilirlermiş. Mesela on gün sonra ya da beş gün sonra ya da üç gün sonra işte gelin işte şu kağıda verip de hani hazırlıklı. İşte ne olduğunu bilmeyince işte böyle işte o günü bekliyorum. Eşimi direkt doktor işe gönderdi. Ee, bize tabii e, eşim gitti hemen o günü bilgilendirme yapıldı. Kağıt verildi. Geleceği gün e, işte gece saat on ikiden sonra hiçbir şey yenmeyeceği söylendi. Çünkü lokal anestezi aldı. Ama ben de ne olur onu bilmiyorum. Yani anlayacağınız durum bu. Ve inanır mısınız kollarımın hiç gücü yok. Yani eski gücüm yok, eski kuvvetim yok. Ve çok da e, kafa karışıklığına yol açmak istemiyorum. E, gerçekten de hmm, yani tarihi de bilmediğim için ben e, eşime de dedim. Hani kimsenin e, ya bana bakmasına gerek yok. Olmazsa diyorum Aymiş'e beş günlük bir rapor alırım. Aymiş Hanım sonuçta evdeyim. Yapabildiği kadar bana yardımcı olmaya çalışır diye düşünüyorum. Açıkçası. Kimseyi de yormaya gerek yok. Öyle düşündüm ben kendi adıma. Ellerimi de şöyle yıkamak istiyorum. Eğer ki yoğurdum, mayonezim sanırım az gelecek. Ekleme yapacağım. Yok, tamam. Az gelmedi.
Buna da ben bayılıyorum. Yoğurtlu, sarımsaklı, mayonezli. Çok harika oluyor. Yemeğin yanında nefis. Neyim var derseniz yemek olarak yoğurt çorbam var buzdolabında. Dün akşamdan. Bir de e, türlü yemeğim var. Böyle bütün sebzeler karışık. Sebzeleri yanında da domates salatası değil de domates salatası değil de ben e, bunu tercih ediyorum. Aynı şey. Ameliyat olunca bana kim bakacak?
Ben.
Hı?
Ben.
Okul işin olacak ya.
Hı.
Rapor mu alacağız?
Hı hı.
Evde sen bana bakabilecek misin?
Hı hı.
Hı?
Hı hı. Bakalım.
Bakar mısın? Pembe ile mor arası çok güzel bir salata oldu. Salatam hazırdır. Gördüğünüz gibi mis gibi ve şu tezgahın haline bakar mısınız? Ay, biz şimdi nereye gidiyoruz? Şunları da çalkalayacağım. Şimdi hava karanlık. Bu Deniz'in idmanı var. Deniz'in idmanını seyretmeye gideceğim. Ya seyretmeye derken yarım saat kaldı zaten. Deniz'i almaya gidiyoruz şimdi Aymış Hanım'a. Eşim ne yazık ki bu gece sanırım ya gelebilecek ya gelemeyecek. Tam olarak bir fikrim yok. Çünkü hala yık, ay, tır indiriyorlar. Gerçekten de çok yoğun. Tır işi bir türlü bitmedi. Ben şimdi buraları toparlayayım. Çıkalım yola. Deniz'i almaya gidiyoruz. Daha hava kararmadı ama birazdan hava kararır. Saat sekiz buçuk gibi idmanı biter ya da sekiz çeyrek gibi. Yani yirmi dakika sonra falan hava kararır. Biz erken çıktık ama yağmur çisatmaya başladı. Normalde yağmur yoktu. Ne yazık ki yağmur yağıyor. Gidiyoruz bakalım. Evet, idmana geldik biz. Birazdan idmanları bitecek. Değişti mi şimdi şeyler?
Değişti abi.
Ha, değiştiler değil mi?
Aa.
Ha, şimdi oynamayanlar oynuyor.
Şimdi oynamayanlar oynuyor. Ha.
Ben kesin.
Yağmur durdu.
Ve hava güzel.
İyi akşamlar abi.
Aa, ben hiç görmedim. Gol gol. Batı. Yok, Batı gol yemez.
<laughs>
Ben de Deniz'le şey.
Gördüm valla. Ezan okunuyor.
Bir kaçırdım. Deniz'le biraz oynayayım mı?
Nerede Deniz?
Orada. Gel.
Gel bakalım şu Deniz'e. Evet, Deniz Bey dinlenmeye aldı. <laughs>
Ama çok güzel atmadım kanka şeyi.
Evet, çok güzel attın golü Deniz.
Az pas atsan daha iyi olacak ya.
Kanka siz ne yapıyorsunuz?
Abi oğlum gidiyorsun köşeye bekliyorum.
Siz ne yapıyorsunuz?
Dibindeyim.
Oğlum ben burada beklemiyorum.
Neydi bak sana bak sana bak
Köşeye gidiyor tamam
Valla ben burada
şurada diyorum ki
o zaman.
beklemiyorum diyor.
sana orada
Bekliyor.
Tamam işte.
bağırıyorum bas var bak. Şurada bas var varmadım mı ona? Sen de gördün kanka.
Bak ben size söyleyeyim mi?
Ya ben köşede bekliyorum, sen yapmıyorum
Oraya bana
Orada susun.
bak. Köşe atacağım
pas atsaydı bir şey olmazdı.
Ay ne kadar komikler ya.
kendime.
Kaptanımız konuşuyor.
Kaptan mısın sen?
Ben mi? Ya şu an kaptanım.
Ha.
Şu andaki yani başka
Bizim kaptan şu kıvırcık saç var ya, pembe.
Evet, Furkan. Furkan değil mi?
Furkan bir de Bilal var.
Hı, Furkan evet kaptan.
Onlar eski olduğu için kaptan.
Şimdi oynamayanlar oynuyor değil mi çocuklar?
Ben de daha eskiyim. Hani bakarsak öyle.
Ama yedi yıldır buradayım.
Ben beş yıldır.
Biz Batu'yla kale kavgası yapıyorduk.
iki bin dokuzlarda.
O zamanlar Batu kaleci değildi.
iki bin dokuzlarda.
Ha doğru söylüyorsun.
<laughs> Doğru.
Bedran abim bize idman yaptırdığı şeyler vardı. Hatırlayan hatırlar bilemem ama Bedran abi bize internette idman yaptırdı.
Ben hatırlamadım. Bir kere ya daha gelmedi ki. Bedir'in abiyle ben bana çık.
Oğuz! Kaç ay önce? Kaç yıl önce?
Oğuz!
Çok çok kez çıktım ben.
He doğru dikenli. Necati abi Bedran abi ikisi yapıyordu.
Bu şey
Ay ben aynen.
Necati abinin e, kıvırcık bayağı.
İyi ki erkek olmamışım. <laughs> Ben ben de çek.
Acayip şey.
Kalene sahip çık. Kaleci konuşma.
Anne ben de çek biraz.
Oğlum ben niye buna Selçuk çekmedim ki?
<laughs> Bu kadar da.
Bakın şuradaki ortama.
Çok güzel bir ortam.
Mis gibi park yok. <laughs> Yağmurlu, karlı.
Ama bir yer. Burada park vardı.
Evet çok.
Burası bu. Dur ben anlatayım şimdi. Burada park vardı. Park şuraya taşındı. Buraya kocaman bir sahip.
Bu sahanın devamı burası olacak. Komple burası saha olacak. Çünkü sahamız çok küçük gördüğünüz gibi.
Ama buraya böyle hmm, bol.
Burası Yeni Doğan Spor Kulübü. Evet şöyle yeşillikler.
Şuraya göster. Bak şurada yazıyor hatta. Yeni Doğan Spor.
Evet Yeni Doğan.
Yeni Spor.
Evet meşhur kulübümüz burası bizim.
Şu, şurada park var. Buraya salıncak var.
Evet parkımız şuraya taşındı. Şu güzelliğe bakar mısınız? Azıcık şu yeşillikte dursam ıslak mıdır ama? Evet ıslak olabilir. Ama çok güzel.
Burada biz eskiden
Parka gelir gelmez bir olay yaşadık. Ay ben çok fenayım. Ya e, pitbull iki tane ve ikisi de şey yok. Ne diyorlar? Ağızlık yok. İşte tasma yok.
Ve ben ağlarım.
Hiçbir şey yok.
Ben çok korkuyorum.
Ve çocukları kovalıyor pitbull, iki tane pitbull bilerek e, getirmişler.
Evet ya, bir çocuğun eline yapıştı.
Evet. Ben hemen yüz on ikiyi aradım.
<laughs>
Pitbull dedim, e, hani işte boyunluksuz, ağızlıksız taşımak yasak mı? Evet yasak hanımefendi dedi. Hemen adresi aldılar ve hemen ekipleri buraya yolladılar. İşte ben tarif ettim işte. Şimdi e, gelmişlerdir de biz uzaklaştık. Biz zaten maç seyretmeyi, maç seyretmeyi derken işte denize almaya son on beş yirmi dakikasını izleyelim diye geldik. Ama beş dakikada böyle bir olay yaşadık. Ben de dedim hani şimdi bakıyorum bir tane çocuğun koluna sataştı. Şey yaptı.
Şey, e, evet biz yukarıya çıktık.
Deniz'in arkadaşını bir kovalayacaktı. Yukarıya çıktık. Ben ekipleri arayayım diye.
O da geldi. Köpek de geldi bir an.
Köpek de bizim peşimize, Egemen'in peşine geldi.
<laughs>
Çocukcağız yani Almina ağladı yanımıza geliyor diye. Şey böyle hani şey yapıyor böyle sataşıyor köpek.
Ne tasması?
Bir de normal bir köpek değil.
Sadece böyle bir tane dalla oynatıyor.
Yani ha alıştırmışlar böyle ısıttırmaya mısıttırmaya, hırlıyor, havlıyor. Dedim ki ben dedim
Mesela o giderken bütün köpekler avlamaya başladı.
evet. Yani böyle bir durum yaşadık. Ay biz olaysız yapamıyoruz ne yazık ki. Yani olacak yani de. Ama pitbull tehlikeli bir köpek sonuçta.
Ayaklarım anne ıslandı. İçim ıslanmadı da ayaklarım ıslandı.
Islandı mı? Çok güzel yeşillik.
Ben şeyim değil miyim bak. Dikkat et, şurada şey vardı.
Mis gibi toprak kokuyor.
Ben şey değil miyim? Şöyle anılar olur ya böyle izlemeye gelenler <laughs> böyle yapar.
Evet, evet, evet. Ve serin hava.
Onlar.
Allah boynumu sardım, sarmaladım.
Ama güzel mi güzel.
Hemen geldim ki dedim ki hiç değilse Deniz'imi yalnız bırakmayayım. Hava da kararıyor. Yani hiç değilse korkmasın. Ben her idmanda e, sekiz, sekiz buçuk gibi ya eşim ya ben almaya geliyoruz.
Hava ama yine de birazcık aydın. Bak bir yukarıya göster.
Bakar mısın?
Hava bile
Normal o kadar aydınlık değil annem. Burada şu an bak e, şeyden aydınlık gözüküyor ama böyle mi hava şu anda?
yok, birazcık daha kara.
Değil mi?
Evet.
Biraz böyle değil.
Bu kadar değil yani. Böyle bir kara bulutlar var gibi gibi.
Evet değil. Tabii evet bayağı kara bulutlar var yani o kadar.
Hem kara bulut hem de böyle biraz ma- koyu mavilik. Evet.
Hı hı hı. Ama üstte şeyler var. Ama telefondan çok güzel gözüküyor değil mi?
Evet ya.
Hiç dümdüz net gözüküyor telefondan ama öyle değil. Daha kara.
Böyle bulutlar var ama yine. Kara bulutlar var.
Ay yağmur durdu çok şükür. İki saatte herhalde dedim durmaz dedim. Vallahi
Biz beş dakikaya gideriz dedik. Ama yağmur dur.
evet beş dakikaya gideriz dedik ama yağmur ne yazık ki.
Bugün şansım.
Şans, şans, şans. Yok şans. Gel şuraya otur, oturma yerimiz var mı?
Şans şans yok mu? Şans yok.
Şans var.
<laughs> Şans var. Bana dur kaşıyım biraz.
Her zaman şans vardır. Şans senin elindedir.
Bakın şöyle camiyi de göstereyim size. Burası Deniz'in, işte Almişler'in seneye, normalde Denizlerin okulu burasıydı. Geçen sene bu okulumuz tadilata girdi. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Bakın
Ben de bu okula gidiyorum artık. Gideceğim daha doğrusu.
gidecek, evet. Şu anda kendi okulumuz Kazım Özdemir İlköğretiminde. Burası Belediye Ortaokulu. Taşındı biliyorsunuz, okullar her şehirlerde tamirler olduğu için.
Damlar
Ama çok şükür bu sene tamamlanacak. Ve e, ne zaman diyeyim, Temmuz gibi okulumuz çok güzel bayağı tamamladılar.
Abi kapandı aslında. <gasps> Tuvaletleri yapmışlar.
Kolonlar, kirişler güçlendirildi.
Ve bak hala da yapıyorlar, içeride ışık var.
Depreme dayanıklı yapıldı. Evet, hala da içeride ışık var. Çalışmalar devam ediyor.
Ama ben gördüm. Demirler çok var. Asla bence depremde asla yıkılmaz. Çünkü çok demir oldu.
İnşallah.
Ben gördün değil mi sen de?
Çok sağ, evet çok şeydi.
Çok sağlam oldu.
Gördüm, evet gördüm.
Evet, gördüm.
Gördüm. <laughs> Çok sağlam oldu. Hep böyle konuşuyorlar. Ay çok güzel oldu. Daha olan bir şeydi hani bu işte olan, ama hani komple yıkıldı o duvarlar.
Geçen de burada
Hepsi güçlendirildi. Bütün kolonlar güçlendirildi.
Hadi abi korkutayım sizi.
Yani baştan yapma anneciğim. Baştan yapılıyor yani. Çok şükür. Şimdi camları takılır. Temmuz'da okulumuzu teslim alacağız ve Almiş'le Deniz bu okula gelecekler. Ve yakın, ikisi beraber gidecek, ikisi beraber gelecekler. Ve benim gelip gitmeme gerek olmayacak. İki okula da ve sabahçı olurlar seneye inşallah. Sabahta işte giderler. Öğlen üç dört gibi evde olurlar Allah'ın izniyle.
Kızım hava soğuk, hadi eve gidelim. <laughs>
Evet, soğuk hava.
Şaka yapıyorum.
Hava soğuk. Gel.
Ben o kediden korktum ya.
Gel.
Şuradan bir para diye bir çıktı.
Gel, ne yapıyorsun sen? Ay köpek nasıl diyor?
O da da korkutucu.
Ay köpek biraz sinirim bozdu ama.
Evet ya, tadımı kaçırdım bir daha gelecekler diye. Ama bak şurada bekçi, bekçiler olması lazım.
Evet. Normalde bekçiler oluyordu da.
Evet, bekçi kulübesi orası.
Of, ama ya pitbull'u getirmemesi lazım işte. Yanlış. Ne dersen de yanlış. Yani.
Şurada birileri var mı?
Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Şöyle size yeşillikten sesleneyim. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu kalın, huzurlu kalın, sağlıklı kalın inşallah.
Buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.